Da.
Guess the car by the headlights. You have fifteen seconds
Bunun hepsini bilirim ben.
to answer. sixteen rounds in total.
Bir tane bile hata yapmam.
You can pause the video if you need more time. You get one point for every correct answer. Watch until the end and you will see your level.
İzle.
Let's begin.
Toyota. Yok. Toyota Corolla. Ne Lexus'u lan? Toyota Corolla. Dayı sus artık, kafamı sikti. <laughs> Tesla. Kia. Hepsini bilirim. Ne B M lan? Yarram. Kia bu. Hepsini bilirim abi. Aa, Volkswagen. Yok, Chevrolet. Chevrolet. Chevro Volkswagen. Volkswagen. Evet bak bildim. De. Buna amına koyayım. Mitsubishi. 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 Bak. B M W. B M eski kasa. Ş- Porsche. Fo- Ford. Ford.
Ne Lambosu lan? Ford yarram. Ne demek ne Ford'u? Aldın eski Ford. Yarram öyle Lambo lambası mı olur? Gö. Ne sizden görmesi lan? Sizden önce yazıyorum ben. Söylüyorum ben. Aa bu ne lan? Bu bu Genesis. Genesis. Toyota ve Audi'de böyle lamba yok. Genesis. Aa! Nasıl? Land Rover. Land Rover. Bu ne amına koyayım? Bu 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 şu şu şu. Ha bu neyse o. Peugeot ile Toyota'da böyle lamba yok. De Peugeot değil. Bu neyse bu. Bu bu araba. He. İsmi Toyota'la Peugeot'da böyle lamba yok. He, Toy ne? Camry ne amına koyayım ya? Abi İngiltere'de böyle araba yok ki. Böyle arabalar üçüncü dünya ülkelerinde olur. Afrika, Somalia, Türkiye, İran, Afganistan, Irak. De, İngiltere'de böyle araba yok o yüzden. O yüzden bilmedim. De. De. Amerikan kasabı. E tabi işte ben Amerika'da değilim. Ben ben İngiltere'deyim. Ben İngiltere. Ben Amerika Amerika yok o yüzden. De. Aha bu Skoda. Skoda. Skoda hemen bildim. Skoda. De. Şu en üstteki neyse o. Bu Maserati değil ve bu Toyota hiç değil. Şu en üstteki neyse o. Bu ne bu? Dana var. Dana. Dodge mu? Ha Dodge. He. Dodge. Evet. Subaru. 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 Ne? Bak nasıl biliyorum. Ne?
Ananı sikeyim. Bu ne lan? Nissan'a bu Suzuki Suzuki. Dodge değil bu. Dodge değil. Suzuki. Suzuki. He. Dodge değil yarram. Nasıl ya? Abi ben Amerikan arabalarını bilmiyorum ya. İngiltere'de Dodge yok ki amına koyayım ya. He. Nissan. Nissan üç yüz elli Z. He. Oh. Tamam. G T R da üç yüz elli Z'nin bir üstü. K M Ç. K M Ç. Subaru ile Toyota'da böyle e, araba yok. Ne Mazda'sı lan? K M C. Ne? Oğlum bu Mazda mı? Bu Toyota değil mi? Oğlum İngiltere'de Mazda mı var amına koyayım? Mazda iki bin yirmide kaldı ya. iki bin yirmide kaldı Mazda ya. Ne var lan bu İngiltere'de? Abi İngiltere'de Rolls Royce var. Ferrari var. Lamborghini var. Mercedes var. Audi var. B M var. Ford var. Ondan sonra Golf var. Volkswagen. Tesla var. Ne? Mercedes. Mercedes eski kasa. Ben ben dokuz on dört yaptığıma inanıyorum. O yüzden ben G T R'cıyım. Ne Legosu lan? Yarram. Ben en bir sürü bildim. Sadece dört dört tane falan bilmedim. Ne? Sen dört sekiz. Fuck off yarrak. Fuck off sana.
작은 손짓으로 끌리는 네 모든 touch. 천천히 올라타던 rush. 맘보다 빠르던 거 알아. 우리 조금 더 솔직해볼까? You gotta call me baby.